Selamun Aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün de günlerden çarşamba mı? Çarşamba. Azerbaycan'dan misafir kardeşlerimiz gelmiş. Bir iki gündür gelmeye çalışıyorlardı. Araba bunları Karadeniz, Maradeniz gezdirmiş yanlışlıkla. En son burayı bulmuşlar. Bu Murat kardeşimiz. Hoş geldin.
Eyvallah abi, teşekkürler. Salih.
Bu da Salih. Eniştesi mi oluyorsunuz?
Evet, enişte.
Bu da ben horozbazım dedi ama horozbaz değilmiş bu, kuşbazmış. <laughs> Neyse yani şimdi geldiler. Allah sağ olsunlar, yani ayaklarına sağlık. Mekanımızı ziyaret ettiler. Ediyorlar yani, daha yeni geldiler. Böyle bir serine oturalım dedik. İlk önce bir serinlesinler, hayvanları göreceğiz hep birlikte. Hiçbir yere bakmadık daha. Burada oturduk. Hayvanları hep birlikte göreceğiz. Şimdi Murat kardeşimiz ne kadar hayvandan anlıyor, anlamıyor onu da bilmiyoruz. Horozu eline aldığı zaman bakacağız yani anlıyor mu, anlamıyor mu? <laughs> Evet Murat, kümesleri istersen dolaşabiliriz. İstersen şuradan sen şöyle bir geç, şuradan bir horoz al eline. Burada bir bakalım. Şöyle oradan dolaşıp sen şöyle geç. Şuradaki bir damızlık horozumuzun birini şuradan tut bakayım. Beğenecek misin? Buraya gölgeye gel. Ben ihtiyar adam olduğum için fazla gezmiyorum. Misafirleri gezdireyim. Şöyle bak bakalım horozun. Şöyle çekelim. Gölgeye alalım. Bu taraftan güneş alıyor. Ben bu taraftan çekeyim. Şey yapmıyorum. Şimdi horozun neresine bakıyorsun? Neresinden ne anlıyorsun?
Bizde mesela
Ben de şimdi öğreneyim yani, senden de bir şeyler öğrenelim.
Bizde mesela hayvanın iyi çekerli olduğu çatalından şey yaparız.
Biraz geriye gidersen burada güneş vuruyor. Heh.
Biz mesela en fazla çatala bakarız.
Evet.
Heh. Kuyruk sokumuna bakarız mesela.
Şimdi horozun çatalına baktın. Kuyruk sokumu, çatalı ne kadar dar olursa o kadar iyi mi?
Heh, çekerli ama önce kandan gelir yani.
Heh, şimdi <laughs>
Önce damızlık. Yani normalde alırsın eline, bir bakarsın böyle mesela çatalı dar ama hayvanın kanı kan değil, o onunla değil. İyi hayvanların mesela biz çatalına bakarız. İyi damızlık olan hayvanların secereli yani böyle söyleyeyim. Böyle hayvanlardan biz şey yaparız. Hayvanın sistemine bakarız mesela, atkısına bakarız.
Yani illaki atkılı mı olması gerekiyor horozun?
Mesela şimdi böyle söyleyeyim. Herenin zevki başkadır. Mesela bizim zevkimiz başka, böyle söyleyeyim. Biz genellikle öyle seviyoruz. Ben mesela kendi şahsıma konuşayım. Ben mesela öyle severim.
Ama bir de şu var yani atkı yapar, şey yapar da zor oyunu bozar, bir de o var ama.
Ha. Ya biz mesela benim sevdiğim hayvan nasıl, hangi tarzda diyeyim? Kendi mesela böyle söyleyeyim. Kendi elleyecek ama kendini elletmeyecek.
Heh.
Heh.
Yani devamlı yanlarda çalışacak, atkıyı attığı zaman da vuracak.
Heh. Öne gelmeyecek.
Öne geldiği zaman da karşılama eli olacak.
Heh. Aynen.
Kendisi ele almayacak.
Aynen. Aynen.
Tamam, doğrudur.
Aynen.
Orası çok mükemmel, doğru.
Aynen.
Şöyle koyar bakayım yere, nasılmış boyunu fiziğini de bir gör bakayım.
Bizde yani
Nasıl boyu fiziği?
çok güzel.
Bak bu yavruluğunda 2.550'de yarıştı. Boyunu görüyorsun.
Şimdi 2700 olur.
Şimdi 2.820 falan geliyor yemli.
Aynen.
Yemli 2.820 falan geliyor. Duralım, duralım bakayım, duralım.
Çok güzel maşallah.
Bunun işte sizin dediğiniz gibi bunun gaga kısmı hafif kısa, gördün mü?
Heh. Bu gagayı bir defa atmış.
Attı, bu sürmüyor, bu kadar kalıyor.
Heh. Sürmüyor. Aynen.
Heh, bu kadar kalıyor.
Onun için bu alt gagayı biraz düzenlemen lazım ki iki gagaya denk gelsin.
Heh, yani onu yapıyoruz zaten şey olarak. Damızlığa kullandığımız için sıkıntımız yok. Onu, aha bak o bu yavruların babası o.
He, bunlar bu.
Evet evet. Bunların babası da o.
Ben onu gördüm zaten, o diğer küllü var ya.
He, benziyor <laughs> şeye biraz.
Benziyor. O küllüyü mesela gördüm. O küllüyü çok beğendim.
Bak onun esas yukarıya çıkardığım iki tane daha bunun yavruları var. Onlar horozlandı. Bunları kovalıyorlar diye yukarıya koydum onları. Onu koy yerine. Burada da güllerimiz kokuyor mu güller?
Ha iyi.
<laughs>
Yok, güzel. Ha, sıcak söylüyorsun ama normal.
Değil mi?
Vallahi İstanbul'dan güzel. Çok soğuk.
<laughs>
Yeter sıcak.
Şimdi Murat şöyle hep beraber yürüyelim istersen. Bir de şuradaki horozumuza bakalım. Bak şimdi bir de yani ne yapıyorsun ya, kaz yavrularını mı vuracaksın? <laughs> Şimdi bir de bu yabancı kan.
Bu.
Evet, bu yabancı kan. Bak bu da şimdi çıkaracağında şu küllü yavruların babası.
Yavrular. Yavrular.
Bu balalar bunun.
He, bunların babası.
Tut bakayım. Bu bunların babası. Bunu tut bakayım. Şimdi o horozla bunun arasındaki farkı bana bir söyle bakayım.
Şöyle gölgeye doğru gidelim istersen. Devam et. İleriye doğru yürü, eriğin gölgesine doğru devam et. Ha, bu şekilde. Bak bakayım.
Bu mesela bundan bayağı fizikli. Bunun çekisi de fazladır. Zaten yabancı kan olduğu kafasından mesela ayaklarından belli oluyor.
Ayaklarından, şeyinden.
Heh.
Bu sırf yabancı kan.
Heh, belli oluyor zaten.
Ama bak şimdi yere koyver. Yere koyver bakayım.
O.
Şimdi yere koyverdiğin zaman bak bunun kilosundan ötekinin kilosunun ne kadar fark var arada?
Heh. Bayağı fark var. Nereden baksan 350-400 gram fark var.
Yani 500 gramdan fazla fark var.
Heh, işte öyle.
Bunun boyu da onun kadar.
Onun kadar. Ama o çekisine göre
Bak o daha o boylu, boyuna, fiziğine. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Boylandıracağız. Ve biraz çeker katacağız bunlara yabancı kan olduğu için.
aynen. Onun için de kendi tavuklarına çekmen lazım.
Kendi tavuklarımıza çekip hem boy hem bir de çeker katacağız nasip olursa. Ama verdiği yavrular gerçekten mükemmel yavru verdi geçen yıl. Bu yılda yavrularını aldık, bakalım ne çıkar, hayırlısı olsun. İşte bu az önce görüştüğünüz Azerbaycan'daki Orhan kardeşimiz de o küllü yavruyu çok methetti. Bunun yavrusuydu. Bunun yavrusuydu o da.
Çok güzel maşallah. Böyle yani bayağı kızgın hayvan.
Bak bunlar ayrı. Bu yavrular da şimdi şu bahçede gezen damızlık horozumuzun. Bunlar da ufak bak.
O diğer tarafta. Gezen horozların
Aynen onları da göstereceğim şimdi. Bak bunlar biraz daha kilosuz ve boylu olacaklar.
boylu. Fizikten belli oluyor zaten.
Hı hı.
Hafif kemikli.
Evet.
Zaten belli oluyor bunlar.
Şimdi onu da yerine koyalım. Bu şekilde.
Bu dişi ama. Biraz kızgından oluyor.
Evet. <laughs>
Maşallahı var ya abi bunun. Bunun maşallahı var.
Evet. Buralar bu şekilde. Bak bu yavru da, bu gördüğün yavru da şimdi şu bahçede göreceğin damızlık horozumuzun. Gel bakayım. Tut bakayım. Nasıl fiziği şekli, eline al bakayım. Kaçmaz. <laughs>
Bu ince kemikli.
İnce kemik kilosunun boylusu olur bunlar, anladın mı?
Ama boylu, aynen.
Heh, boylu olacaklar.
Boylu.
2.400, 2.500'de yarışır bunlar ama yani kilosunun bir devi olacak.
Bunun gaga yapısı da güzel.
Güzel değil mi?
He, gaga yapısı da güzel.
Evet. Daha bunlar geziyorlar dışarıda.
Bu yavru zaten. Bu daha kendini bayağı bir yapacak yani.
Ya tabii bunlar ocakta çıkan yavrularımız, onları bekliyoruz.
He, bunlar bayağı yapacak. Daha bunu
Bak bunlar o ilk eline aldığın şu iki yavru, ilk eline aldığın yavrunun. Hay, ha, onun.
orada olanı. Ama mesela bu şey yapmış.
Bunlar daha fizikli değil mi?
Bu bayağı fizikli. Aynen.
Heh, bunlar daha fizikli, daha
Bu 3 kilo olacak yani. Bu olacak.
olacak. 2.900 olur.
Heh, o olacak.
2.903. Bak şu da onun yavrusu bak.
Bu da 2.800. Ha, o da öyle olacak.
Bak, bak görüyor musun?
Aynen.
Bunlar daha farklı.
Ha bu ikisi, bunların mesela gaga yapısı da güzel babaya göre. Heh, fizikleri de güzel.
Aynen, aynen. Güzeller.
Bu yine aynı 2.800, 2.900 civarında olacak ama onlar 3 kiloya belki de 3 kilodan biraz fazla olur.
Ya bu ufak kadar. Onu da koy yerine. Şimdi burada hem damızlık tavuklarımız. Gel bakalım.
Orada oynattım falan. O başta hele oynamaya.
Burada da hem damızlık horozlarımız hem damızlık tavuklarımız burada. Bu horozun kilosu, çekisi nedir sence?
Bunun nereden baksan 2.400 2.500 civarı.
Civarı.
Civarı. Aynen. Belki de bir 50 gram 100 gram fazla olur da o.
Şimdi boyu öyle gösteriyor değil mi?
Ama mesela fizike baktığın zaman fizik bayağı az yani. Ama 2.400 2.500 belki de böyle olur.
<laughs>
Elime almadığın zaman tam anlayamıyorum.
Al bakayım eline bir kaç kilo?
Geliyor mu? Kaçmıyor. Ha.
Ya bakacağız, bir yakalayacaksın.
Bu dışarıda 200 ya.
He?
Bu 2.200.
<laughs>
Vallahi ya bunun çekisi yok.
Bu neden çəkisi?
2 kilo.
2 kilo aynen dur.
2 kilo.
Ama boy güzel.
Yani 2.400'lük boy var.
Ha.
Görüyorum boyu, fiziği.
Gördüm zaten. Ama 2 kilo.
İşte bunu damızlık, özellikle bunu kullanıyorum.
Ha aynen bu 2 200 200
<clears throat> Bak bakayım arka çatısına, şeyine nasılmış?
bunlara göre de.
He?
Bunlara göre de.
<laughs>
Bak mesela en dar olan bu bir o, sonra bu geliyor.
Evet. Yani anladın? Bak bu bunun babası o bak. O şimdi elinde tuttuğun bunun babası.
Bunu mu? Mesela nereden baksan bu kadar.
Nasıl oluyor? Bu ondan küçük mü?
Heh, yani yavru babası kadar var şu an.
O bu kadar.
Bak şu piliç onun, şu yere yatan onun.
Mesela
Bunlar ayrı. Şimdi yukarıda da ayrıyeten böyle ufak balaları var.
bunu.
Onları da göstereceğim sana.
Bu bayağı hafif hayvan ya.
Balaları neden büyük, bu hafif?
Yok, tavuğu.
Anadan dolayı.
Bunun tavuğu mesela ağır.
Şimdi bunun erkek kardeşi mesela 2550'de hep yarıştı.
Tavuğu. Kanda olduğu için mesela
Mesela ilk eline aldığın küllü var ya damızlık.
he.
O bunun erkek kardeşinden çıkma.
Ama bayağı çeki koymuşsun üzerine.
Tabi şimdi damızlığı ona göre yapacaksın.
Bayağı çeki koymuşsun. Aynen.
Damızlığı ona göre yapacaksın. Ona göre ayarlayacaksın. Anladın? Boyu fiziği görüyorsun hayvanlar.
Boy çok güzel ama kilo yok.
Kilo yok.
Yok denginde yani.
Boyu çok güzel. Aynen. Şimdi ne yapıyoruz bunları?
Kilo yok.
Biraz kilolu kemikli tavuklara çekiyoruz.
Heh, kalem koyma.
İşte yavrular o şekilde güzel çıksın diye. Hadi bakalım şimdi yukarıya gidelim. Dışarıya, dışarıya.
Aa, çok meyilli değil mi bu?
Bak şu onun yavrusu nasıl kapıyor.
Ama mesela bu yine babaya göre çok fizikli olmuş zaten.
Tabii fizikli ve güzel olacak. Bak şu şu değil de neredeydi o?
Ha, bir tanesi o.
Bak ha şu.
O şimdi bu değil mi?
O değil, o değil, o değil. Bak şu, şu bak şu.
Heh.
O yanındaki siyah tavuk ve deminki o horozun. Ayrıyeten sana göster. Bak bu teldeki horozun işte bunlar. Şimdi yukarıya doğru gidelim. Gelin bakalım. Onu koyverseydim ısıracaktı sizi. <laughs> Evet yukarıya. Öbür kümeslerimizi de bir gösterelim. Bak şuradaki yavru da o bahçedekinin. Bak şu siyah yavru var ya.
Bu şimdi nereden baksan babası kadar zaten.
Aynen bak.
O şimdi nereden baksan babası kadar.
Aa bak şu gelen piliçten bu horoz.
Heh. Aynen.
O bahçedekinin yavruları bunlar.
Aynen.
Görüyorsun kalemleri, şekli.
Doğru.
Ama bak bu da onun. Bu da onun.
Bunlar şimdi zaten babası kadar bunlar 2.600'ü bulur. 2.700'ü bulur.
Tabii bunlar bulacaklar.
Heh.
Bunlar kemiği, fiziği güzel olacak.
Bunlar bulur.
İşte damızlığı ona göre ayarlamak lazım. Hayır sen yat kızım. Sen yat. Siz girin içeriye bakayım. Sen yat orada hadi bakalım. Size bir şey demediler ya.
Tanıyorlar bizi.
Evet. Videolardan zaten sen burayı tanıyorsun Murat.
Tanıyorum abi ya.
<laughs> Tabii sen burayı <laughs> yani hiç kendi evinmiş gibi buluyorsun gidiyorsun.
Her tarafını tanıyorum. He. Takip ediyorum.
Evet.
Bereketli olsun abi.
Sağ olasın. Hoş geldiniz. Bak. Bu da o bahçedekinin yavrusu.
Bu herhalde kapışmış diye ayırmışsın.
İşte bunları ayırdım. Şey olsunlar diye burada birbirlerine artık sıkıntı yapıyorlar diye bunları ayırdım. Anladın? Ondan sonra burada şöyle bir horozumuz var. Şunu tut bakayım. Bunu annesi yavruyken kafasını açmıştı. Tut bakayım. Bir iki sefer hoplattık. Çok beğendik. Çok beğendik hayvanımızı. Onun için böyle seneye bıraktık bunları. Boyu fiziği güzel. Bak bakayım boyuna fiziğine.
Çok güzel oldu.
Bir de kaç kilo gelir eline aldın?
Bu mu? Bu şimdi 2.800 vardır. 2.700.
2.800 vardır. Bir koyver bakayım yere.
Maşallah tosun gibi değil mi? Şimdi getir bakalım onu. Getir bakalım. Bir dartalım görelim bakayım kaç kilo gelecek. Ben de merak ediyorum. Koy bakayım. Bırak bırak bırak. Hiç olmaz. Ne geldi?
2700. 2700.
2700.
He, ben 100 gram fazla söylüyorum.
Kilosunun devi ama değil mi?
Çok güzel.
2700'de kilosunun devi.
Tabii.
Yani 3 kiloluk boy var şu hayvanda. Anladın? Koyver şöyle bir daha beriye doğru bir daha gör. Neyse tamam tamam önemli değil. Yani bir daha boyunu 2700'e göre arkadaşlar horozun boyunu görsün, kemiğini görsün yani.
Boy çok güzel.
Anladın?
Hayvanda 3 kiloluk boy var.
Yani bir de 3 kiloluk boy var. Bir de yemin üstünde. Yemi de burada.
He, yemli yani.
Yani normalde aç kal 2650'ye düşer.
Heh, aynen öyle.
Anladın mı? Heh, buralarda da böyle bu biraz yabani bu. Bu da 2550 2600 civarında.
Mesela ama boya göre bunlar daha boylu.
Tabii. Bu benim hayvanlarımdan değil.
He.
Bu benim hayvanlarım. Benim hayvanlarımın boyunu şeyini gördüm.
He.
Ondan sonra buralarda şey var. Bak şimdi burada da gene bir tane güzel bir hayvanım var. Bu da boysuz. Bu da boysuz. Bu da işte ama çok mükemmel bir hayvan. 2550'de bu. Tut bakayım. Biraz öteye doğru gidersen şey, çekimini yaparım.
Bu da bunun 2400
Böyle 2550 falan geliyor.
heh, 2400 2500 olur.
2500 ama çok çok iyi bir hayvan.
Abi sizin bu hayvanlarda da bakıyorum temre var. Bizde de var.
Temre değil o. O ilaç, melem o. Şimdi onu yıkarsam ben tertemiz çıkar. O temre değil. Şimdi
Çok sıkı yani. Bu onlara göre
<laughs> koyver bakayım yere. Bunu ben işte boyunu beğenmiyorum bunun da ben.
ama boya bakabilirsin.
Ama boy aramıyor. Çok boylarını indiriyor aşağı. Anladın mı? Evet. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Gel. Onu da koy yerine. Gel bakayım. Gel bakayım. Şimdi Terledin. Murat, senin adın Murat.
Ha, biraz. Evet abi.
Bugün şeye bir tane Van Erciş'e Murat kardeşimiz var orada. Ona bir tavuk gönderdik. O da hediye ettik yani, iyi bir horozu var. Horoz da vermiştik oraya, çok iyi. İlle bir tavuk da gönderdim. Video yaparsan abi bizim ismimizi de söyle dedi. Tavuğu, horozu aldığımızı. Senin de adın Murat, onun da adı Murat. Yani buradan selam olsun Murat'a da. Az önce de şimdi aradı video yaparken.
Bize selam gönderelim.
Buradan selamımızı gönderelim. Evet, burada da yine şöyle gel bakalım.
Maşallah. Maşallah. Çok güzel.
Bu da 2-300.
Ha, buna nereden baksan 2700 gibi gözüküyor.
Yok, o kadar yok ama yani şeyi iyi.
Heh, boya göre diyorum.
Evet.
Boyu çok güzel bunun.
2-300 ve çalışkan güzel bir hayvan. Seni terlettik, fazla şey yapmayalım. İsti yok diyordunuz ama. <laughs>
Yok, hava bayağı sıcak burada. Hava bayağı sıcak.
Evet, bugün sıkıntı hava. Bak Şahin'imiz de gelmiş. Gördün mü? Videolarda izlediğin Şahin o.
He, izliyorum.
Heh.
Selamünaleyküm.
Bu da benim çocuk berber dükkanı orada. Burada da gene böyle bir yavrumuz var. Bak Murat arıyor. Vanlı Murat.
He, gördüm gördüm.
Murat, videoyu izlersen bak video çekiyoruz. Senin adını da burada söylüyoruz. Evet. Bak bu bala da o gene bahçedeki horozumuzun yavrusu. Bunları ayırdım böyle.
Bunun çekeceğiz ama boyu çok güzel.
Bu çekişte şey boy az olacak bu da.
Heh, hafif hafif kilo yani.
Ama ya bunlar tuttu. Hani siz istiyorsunuz ya böyle çift taraflı atkılı baskılı.
Heh.
Bunlar o şekilde. Bunları ben özel ayırdım zaten. Şimdi şey olsunlar, hem biraz küralandıralım dedim. Onların en ufağı bu.
He, belli oluyor zaten.
Onların en ufağı bu ama yani bunun da boyu çok güzel. Anladın mı?
Belli oluyor bu.
Gel, gel bakayım. Gel, gel, gel. Hani benim oğlum.
Ha, bu beçedir. Ha, o cücedir.
Gördün mü?
Çok güzel. Maşallah.
Bunlar bu şekilde. Heh, bak şimdi şurada o ilk elini aldığım küllü horozun yavrusu bu.
Babaya benziyor.
Heh.
Sırt kısmı.
Hem yani fizik olarak şey olarak bu baba gibi hem boylu olacak hem kilosunun azı, yani 2-400 2-500'de yarışacak bu, çok boylu olacak. Birbirlerinin tüylerini yedikleri için şimdi tipsiz gibi duruyor. Ama yakışıklı ve güzel bir yavru olacak. Şimdi bir kardeşi de şurada bak.
Bu mu?
Evet. Bir kardeşi de burada. Hani bakayım, hani bakayım. Bunları 2 gün oldu böyle buraya koydum. Şey olsunlar diye. Hani bakayım. Bunlar çok öbür yavruları kovalıyorlardı, anladın mı? Öbür yavruları kovalıyorlardı. Rahatsız ediyorlar diye bunları ayırdım, kapattım.
Nasıl, beğendin mi?
Abi maşallah var.
<laughs> Burada da gene böyle ufak yavrularımız. Yine kapalı bir horoz bir tavuk. Evet. Burada da yine kart bir damızlığımız var.
Bu da güzel. Duruşu şekli.
Bu yaşlı. Kart olmasına rağmen 2550'de ikmanlık falan aradıkları zaman yaşlı olmasına rağmen atıyorum.
Evet.
Gene hallediyor. <laughs>
<laughs> Hallediyor.
Evet.
Ben bu hayvanı da gözüm tuttu.
O hayvanı Burdur'dan Abdullah abi. Bunun babasını ben gönderdim. Bunu bana baba hakkı olarak gönderdi. Hiç ele alınmadı.
Belli oluyor zaten. Erkek hayvan.
Babaları çift taraflı atkılıydı bunların. Onda hayvan ölmüş. Nasıl ölmüş onu bilemiyoruz. Ondan dolayı dedi parası neyse göndereyim dedim. İnsanlar ölüyor.
Tabii.
Yapacak bir şey yok.
Tabii.
Para falan istemedik.
Olacak tabii.
O da sağ olsun bu yavruyu gönderdi.
O da güzel hayvan.
Bakalım daha uçurup görmedik. Nedir ne değildir bakacağız. Evet, bu şekilde kümeslerimiz gördüm. Burada da bak bakalım.
Hadi. Kuşlar var Cemal.
Buraya da hastalık gelmişti.
Kuş işinden hiç anlamam abi.
İşte şimdi burada hastalığı kurtardık, düzeldi kuşlarımız ama birkaç tanesinin bak boynu bükük, onun hapı var.
Ha bak. Onlar
Şimdi hapını alacağız.
kapı da var ha.
Ben de vardı bunların hapı. Arkadaşlara dağıttık, kendimizde yok. Şimdi alacağım eczaneden. Onları içireceğim, vereceğiz bakalım.
Ben de mısır yiyorlardı. Mısır yapıyorum ama bunun karşısında mısır var.
Yok. Aa, mısır dolu görüyorsun. Şey yok. Bu şekilde kalan kuşlarımız bunlar.
Belki
Öbür tarafta uçum yerinde var. Onları uçuruyoruz.
bunlar hepsi taklacı abi.
Hepsi taklacı. Bunlar oyun kuşu. Şimdi bak daha şurada çık dışarıya. Daha özellerimiz de var burada. Evet. Böyle ayrı kapattığımız özellerimiz buralarda. Burada boynu dönük. Burada var yine. Bak iki tane yavru büyümüş.
Bu Arap mı?
O Arap. Bak burada iki yavru hastalıktan sonra iki yavru büyüdü. Bunları da uçum kümesine götüreceğiz. Uçuracağız bakalım. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet.
Cemal abi.
Buyur.
Ben burada bir tane hayvan gördüm. Tam göstermeyelim.
Evet.
Çok beğendim. Oluk gaga, başı dik.
<laughs> Onu akşam. İşte o şimdi burada da iki yavru kaldı burada.
Bu yavruları kardeşi öldürdü kerata. Bunlar işte biliyorsunuz kardeş kardeşe rahat durmuyor namussuzlar. Şimdi videoyu 25 dakika olmuş, sonlandıralım. Yeni başlayacak horozculara veya sizin memleketteki horozculara bir şey demek istiyor musun?
Abi biz de herkesin söylediği gibi söylüyoruz. Ya hiç başlamasınlar. Yani bir başladı mı hiç kimse bırakmıyor.
Evet. Bırakmıyor.
Bırakamıyor. Mesela benim kendim birkaç defa denedim, olmuyor yani. Şimdi kendim
Bırakmak istedim, bırakamadın. Yeni yeni başlayacak kardeşlerimize Murat'ın tek söylediği söz, hiç kimse başlamasın. Bu horozculuğun artık cılkı çıktı.
He.
Yani yalan dolan riya çok olmaya başladı. Ondan dolayı yeni başlayacaklar başlamasınlar. Başka bir şeylerle ilgilensinler.
Ama başladığı zamanlarda mesela ben böyle söyleyeyim. İyi adamlarla takılsınlar mesela. Niyazi abi gibi adamlarla mesela böyle sevip saydığımız adamlar var Türkiye'de. Tam isim isim de vermiyorum. Mesela benim şimdi böyle söyleyeyim. Kendim Azerbaycan'danım, Nahçıvan'dan. İstanbul'da oturuyorum. Kendim horozcuyum. Oradan kalkmışım burada, sağ olsun Niyazi abi bizi misafir etti. <clears throat> Geldik Niyazi abi bir ziyarete. Hayvanlarını da bir gördük sağ olsun. Yani bu böyle bir hastalık.
Evet, ta yani Azerbaycan'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Adapazarı'na, yani insanları sağa sola gezdiren bir hastalık.
Bu başından o başına gidersin.
Evet, gidersin.
Bu böyle bir şey. Aynen.
Evet ama dostluğu güzel bir şey. Yalan Riya olmazsa dostluğu güzel.
Dostluğu güzel. Dostluğu güzel. İyi adamlarla iş yaparsan dostluğu çok güzel.
Evet, bu kardeşimiz de kuşçu. Bizde de kuş olduğunu bildiği için eski horozcuymuş. Horozculuğu da bırakmış. Yine ama içimde bir merak var diyor yani.
Kalmış.
<laughs> Kalmış. Evet arkadaşlar, bütün dostlara, hobidaşlara, herkese selam olsun.
Söylüyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.